Seni zaten o videoda Kardinal senin orada moderatör olduğunu öğrenmiş, ona haber vermişler. O video yapmış senin böyle sahtekar olduğunu ve dikkat etmek, yılan olduğunu söylemiş. Sen zaten resminde yılan olduğunu gösteriyorsun zaten. <laughs> Sakla.
Hayır dostum, konuşmak ister. Abi Beyto bu Beyto'nun sesi. Evet. Hayır ben Beytullah diyeyim. Ben Beytullah'ı tanımıyorum.
Ya sen beni buradan bu kanaldan video yayın dışında da arıyordun. Beytullah senin sesin, Beytullah genç sesi yani aynı ses.
He. Benzetiyorsunuz ama benim gerçek ismim Beytullah değil.
Sen daha önce benimle konuşmadın mı? Yani hem yayında hem de şeyde.
Yo hayır no. Konuşmadım.
No.
Evet.
Fransa'da yaşıyorum.
Senin ismin ne peki?
Dur bir dakika. Ne dedi Recai dostum?
Senin adın ne adın? Beytullah Genç değil mi?
Musa Musa.
<laughs>
Bu amına koyayım nasıl isim ya? Firavun da çıkacak şimdi yayına.
Şimdi sen nerede yaşıyorsun?
Fransa.
O zaman demek ki sen TC'den çekinmene gerek yok. Yani aynı benim gibi aç o zaman kamerayı hadi bakayım.
Valla biz Türkiye'deyiz diye yüzümüzü açamıyoruz. Sen aç bakayım ya da götünü aç.
Bak götünü aç dediler ama sen yine yüzünü aç. Oradan başlayalım. Önce yüzünü aç sonra götünü de açarsın.
Yüze de razıyız.
Michael Myers gelsin dostum.
Biz ne diyoruz sen ne diyorsun ya?
Biz diyoruz Ankara bu diye geçin Ankara.
Dostum buyur dostum yani konu ne?
Sen Fransızca konuş bakalım. O zaman sen Fransa'da yaşıyorsan bir konuş bakayım.
Kendini tanıt bakayım.
Je m'appelle Beytullah.
Nerede?
Ananı sikeyim Recai amına koydum.
Bak demedim işte bir orospu çocuğu.
Atatürk'e küfür etme lan. Orospunun çocuğu.
İşte klasik bir sahtekar bir tırrık. Kılıktan kılığa girip geliyorsun
Kanını sikeyim bunun.
Folloş oldu.
arkamdan.
Kızık. Beytullah bu ya. Zaten bu kanal şey kanalı mı, gerilla kanalı mı diye isyan etti en son. Aylar oluyor. 4 ay oluyor. Şimdi sonra beni affet diye bir sürü yazdı şeyden, chat'tan.
Beytullah kim?
Beni affet ne olur çok pişmanım falan filan diye.
Beytullah kim ya?
İşte bu
Bu senin eski moderatörün mü neyin?
he, işte bu ilk zamanlarda Kemalist olduğu halde Kemalist aslında bak.
He.
Buraya geldi amına koyayım. Biz üçünü folloş ediyoruz. Adam moderatör oldu yani bak bunu göre göre moderatör oldu. Sonra ya
Hele bir ben de yurt dışına çıkayım, ben de yapacağım zaten.
Sen geri savunuyorsun falan dedi, isyan etti.
Beraber böyle
Ben de buna attım, banladım. Sonra geldi, aylar aylar geçti.
iyi yapmışsın.
Geldi yine geçenlerde. Yalvardı yalvardı, affet beni diye. Onu umursamadım. Şimdi geldi direkt yayına.
Bak, domalsaydı belki.